Merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorumuz milyonlarla alakalı. Sorumuzu okuduğumuzda aşağıda belli, aşağıda belli bir kurala göre oluşturulmuş iki eşitlik gösterilmiştir. Bu eşitlikte oluşan sayılar dokuz basamaklı doğal sayılardır. Buna göre eşitliğinde K sayısının milyonlar basamağındaki rakam ile yüzler basamağındaki rakamın çarpımı kaçtır? Burada bize iki tane eşitlik verilmiş. Burada bir, bir sayı oluşturulmuş. Bu örneğe göre biz de K sayısını oluşturacağız. Nasıl oluşturmuş bu sayıları inceleyelim arkadaşlar. üç yüz on dört milyon var. Bakın gördüğünüz gibi üç yüz on dört milyon gitmiş. Sonra sıfır doksan yedi bu sırayı, bu sütunu yazmış sıfır doksan yedi. En sonunda iki yüz elli sekiz bu sütunu yazmış. Bir sayı oluşturmuş. Burada bu sütunu yazmış sekiz yüz otuz beş. Sonra yüz yetmiş altı sütununu yazmış. En sonunda iki yüz dokuzu yazmış. Bir sayı oluşturmuş. Bize de bu şekilde bir sayı oluşturmamız isteniyor. Burada gördüğünüz gibi bizi oluşturacağız. yüz yetmiş üç kısmı milyonlar kısmına gelecek. yüz yetmiş üç milyonlar bölüğüne geldi. Sonra beş yüz dokuz binler bölüğüne geldi. beş yüz dokuz ve sekiz yüz yirmi dört de binler bölüğün, binler birler bölümüne geldi arkadaşlar. Birler, binler, milyonlar bölüğü. Birler bölüğüne de sekiz yüz yirmi dört sayısı gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki bize milyonlar basamağı. Milyonlar basamağında üç sayısı var. Yüzler basamağında sekiz sayısı var. üç ile sekizin çarpımını sormuş. üç kere sekiz yirmi dört olduğu için cevabımız B şıkkı gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi önce K sayısını bizim oluşturmamız isteniyor arkadaşlar. Sonra çıkan sayılardan milyonlar ve yüzler basamağının çarpılmasını istedi. üç ve sekizi çarptığımda da sonucumuz yirmi dört gelmiş oldu. Bursa cevabı ulaşmış olduk arkadaşlar. Bir dahaki sorumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.